Mutlu yıllar Hasan. Eve geçerken ışığını açık gördüm. Bir uğramak istedim. Bir yere mi gidiyordun sen?
Sevinç, seninle konuşmuştuk. Anlaşmıştık. Neden geldin?
Öncelikle şu kovalamacaya bir son vermek istedim. Vaktin var mı? Konuşmak istiyorum.
Eve gitmem gerekiyor.
Konuşmamız lazım Hasan. Konuşmamız lazım çünkü konuşmazsak geri dönebileceğim bir ailen olmayacak. Şimdi sen karar ver. Gitmek mi istersin, kalmak mı?
Ya anne dayıma gitmek istemiyorum ben. Yengem kapıyı kilitliyor sonra. Babama gidelim.
Oğlum evden çıktığımızdan beri yedin beni baba baba diye. Hayır diyorum.
Anne lütfen dayımları bırakma bizi. Ne olur. Bir sefercik babamla kalsak ne olur ki? Bir daha istemeyeceğim, yemin ederim. Abi lütfen söz veriyorum bu son. Bir daha babama gidelim diye tutturmayacağım. Ama yengemlere gitmeyelim. Oraya gelince hep aynı şey geliyor benim aklıma. Korkuyorum. Son bir kerecik babama gidelim ne olur.
Abi sen Kızılay'a git, ben yolu tarif edeceğim.
Oley be.
Çok güzel bir ailen var. Ailenin ne demek olduğunu çok iyi biliyorum.
Ben de bilsem keşke. Görmediğim içindir belki.
Görmek istesen görürsün bence. Belki de bakmıyorsundur.
Ne istiyorsun Sevinç?
Hasan bak, bana kalsa senin kapının önünden bile geçmezdim. Bir söz verdim sana. Ve ben verdiğim sözlere senden çok daha sadığım, sen de iyi biliyorsun. Eşim ölene kadar babalık yaptı Güneş'e. Ve biz Güneş'e hiçbir zaman hiçbir şey anlatmadık, söylemedik. Ama şimdi sırasını savdı. Ve Güneş'in bundan sonra geriye kalan hayatını ailesiyle birlikte geçirmesini istedi. Sen onu benden daha iyi tanıyorsun. Yetimhanelerde büyümüş, anne baba sevgisi bilmiyor. Kendi yaşadığı yoksunluğu Güneş'in yaşamasını istemedi. Ben ona bir söz verdim Hasan. Sana dedim ya, verdiğim sözü tutarım. Sence Güneş'e ne demeliyim Hasan? Güneş'in babası kim?
Ama böyle bir şey yapamazsın. Seninle anlaşmıştık.
Doğru, anlaşmıştık. Şimdi yeni bir anlaşma yapacağız. Ben sana verdiğim sözü tutacağım. Sen de benim sana verdiğim sözü tutmam için bana yardımcı olacaksın. Madem sırrımız ortak, biz de ortak olacağız.
Nasıl yani, ne? İş ortaklığı mı?
Hı hı. Ne var bunda? Başka türlü bu iki ailenin bir araya gelmesinin bir yolu var mı sence? Yok. Hem sen şimdi bence onu bırak. Nasıl izah edeceksin? Nasıl anlatacaksın? Nasıl tanıtacaksın beni ailene? Vahide'ye ne diyeceksin? Ben seni düşünüyorum Hasan. Hmm. Bunca yıl sustum. Yine susarım. Merak etme. Kızımı kaybetmeyi göze alamam çünkü. Zor zamanlardan geçiyor. Çok asi. Çok öfkeli. Tıpkı senin büyük oğlun Burak gibi.
Git sen, bekleme hiç, biz çıkarız yukarı.
Hayır olur mu öyle şey? Çıkın yukarı, burada bekliyorum. Pencereden bana el sallayın geldim diye.
Ofisin ışığı yanıyor. Babam uyumamış hala.
Hayır oğlum, bekliyorum burada. Hadi.
Tamam hadi.
Kusura bakmayın, biraz bekleteceğim sizi.
Sorun yok abla.
Neyse, eski defterleri açmayacağıma söz verdim sana. Ne diyorsun Hasan?
Ben böyle bir şey yapamam. Yani Güneş ailemin içine bu kadar olmaz. Ayrıca sen bana bir söz verdin. Nereden bileceğim bir gün o sözden dönmeyeceğini?
O gün bugün olmasın Hasancığım. Hepimizin iyiliği için. Hiçbirimiz buna hazır değiliz. Özellikle de Güneş.
Olmaz. Yapamam.
Olacak Hasan, olacak. Ben nasıl susup oturduysam köşeme yıllarca, sen de susacaksın. Nihayet aynı masadayız. Eğer sen masadan kalkarsan ben de gidip ailenle aynı masaya oturmak zorunda kalırım. Ya da Vahide'yle. Nasıl olsa tanışıyoruz. Sen seç. Sen de kazanacaksın, ben de kazanacağım. Şirketine ciddi ve büyük yatırımlar yapmayı düşünüyorum. Yeni büyük ihalelere gireceksin. Yeni arabalar, ailecek oturabileceğiniz yeni ve büyük bir ev. Hem onlara da yardımın dokunmuş olacak. Hasan, sen zeki bir adamsın. Ama çok üzülüyorum. Potansiyelinin çok altındasın şimdi. Sence de kazanma vakti gelmedi mi artık Hasan? Ne dersin? Boşuna düşünme. Ben senin yerine düşündüm. Başka çaren yok. Kendine bir çeki düzen ver önce. Yani kendin için. Ailen için. En çok da Güneş için.
Güneşin mutluluğu her şeyden önemli Hasan. Sen işlerine yoğunlaş, gerisini ben hallederim.
Abi, abi dur. Babam sorarsa tek başıma geldim de. Ben saklanacağım, görünce sürpriz olsun.
Ya Başar saçma sapan konuşma gece gece, hadi yürü ya.
Ben buradayım.
Ya Başar gelsene.
Yeni bir yıl, yeni bir yol. Bugüne ve geleceğe. Eğer istemezsen bir daha hiç arkamıza bakmamıza gerek yok. Mutluluğumuza Hasan.
Hadi gidiyoruz Başar.
Ne oldu? Niye döndün?
Babam yokmuş, ışıkları açık unutmuş.
Ne oldu? Yok mu babanız?
Yok.
Yokmuş babam.
E, ışığı yanıyordu.
Yokmuş işte anne, bilmiyorum. Belki arkadaşlarıyla falan eğleniyordur. Biz gidelim abi. Keçiören tarafına.